Evet arkadaşlar, bu soruda yine 2018 TYT sorusu. Cetvel sorusunu hem TYT'de hem AYT'de görmüştük 2018 yılında. Burada da şundan bahsetmiş. Her iki tarafında 0,8 santimlik boşluk bulunan 10 santimlik bir cetvelle her iki tarafında 0,2'lik boşluk bulunan 6 santimlik iki tane cetvel özdeş şekilde yapıştırılmış ve bunlar alt alta hizalanmış. Buna göre diyor yukarıdaki cetvel aşağıdakinin hangisine denk gelir? O denk geldiği yere x diyelim. Şimdi bakın yukarıdakinin gerçek uzunluğunu hesaplayalım. İki tarafında 0,8'lik boşluk var. O zaman 0,8 artı 0,8 artı bir de 10 santimlik bir uzunluğu vardı. Gerçek uzunluğu bulduk o zaman biz şu an. Alttakine bakalım. Bir şurada 0,2'lik boşluğum var. Bir burada 0,2'lik boşluğum var. Bir de burada var. 3 tane 0,2'lik boşluğum var yani. 3 çarpı 0,2 artı bir de 0'dan x santime kadar bir uzunluğum var. O zaman x santim diye ifade edebilirim. Bu iki tarafın birbirine eşit olması lazım hizalandıkları için. 0,8 0,8'den 1,6 yapar. 11,6 eşittir. 3 çarpı 0,2 0,6'dır. Artı x. 0,6'yı karşıya atarsak x'in buradan 5 santim olduğunu bulmuş oluruz. Bakın iki tane cetvel sorusu. İkisi de basit.